Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Yiğit.
Ben Sait.
Nüket.
Umut. Yani bildiğiniz gibi Umut.
Başlıktan da anladığınız üzere annem ve babam daha fazla beni tanıyor.
Adımı biliyorsunuz.
Bunun videosunu çekeceğiz. Ben onlara soru soracağım. Onlar da yazacaklar. Şunun bir tanesini göstereyim.
Ben gösteririm.
Evet, tahta kalemle yazacağız. Sonra bunu çizeceğiz ki kağıt israfı olmasın. Şuraya da bir duyuru geçelim. Kağıt israfına hayır diyoruz. Sorulara yavaşça başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Hatta
Hadi başlayalım bili.
Başlayalım bakalım.
birkaç duyurum olacak.
<laughs> Haydi
Bazı sorularım sayılı. O sayılı sorularda en yaklaşan kazanacak. Haydi başlayalım.
Başlayalım.
başlayalım bili bili.
Nasıl, süre var mı? Sorular ne kadar süre?
Süre yok ama çok da oyalanmayın yani.
Tamam.
Kolaydan zora doğru gidecek. İlk sorumuz kolay.
Evet.
Bilirsiniz. En sevdiğim renk.
Bir renk mi yazıyoruz?
Evet.
He.
Gözünüz başka yerlere kaymasın lütfen.
Yazdım.
Seni de bekliyoruz.
Yazdım ben de.
Tamam.
Kaldırayım mı?
3. Aynı anda göstereceksiniz onu. 3, 2, 1 göster.
Evet, tutamadım.
Ben de gösterdim.
Siyah.
Siyah baba ne yazıyor?
Gri.
Gri. Evet tamam, Umut çekebilirsin. İkinizin de bilebileceği dediğim soruda ikiniz de bilemediniz. Cevap maviydi.
Nasıl oğlum senin en çok giydiğin kot pantolon?
Bütün kıyafetlerin siyah siyah alıyorsun hep. Mavi bir şey.
Ama ben mavi rengini daha çok seviyorum. Bak burada ne yazıyor?
Üstelik aldığımız saraldığımız mavi renk kot pantolonu hiç giymiyorsun.
Yani Yiğit'ciğim hep gri istiyorsun kotu.
Renginden değil ama.
Lütfen ya. Sen kendin bilmiyorsun oğlum. Kendi kendini tanımıyorsun lan.
Bence de sen bilmiyorsun.
Yere git.
<laughs> İtiraz ediyorum.
Nasıl?
Evet.
Ben puanlarınızı buraya veriyorum.
10 puan bana, 10 puan annene, 10 puan Umut'a. Kendine 0.
İkinci soru.
Evet 2.
Okul hayatım boyunca kaç belge aldım?
He.
Sayı.
Neden sayalım lan?
Belge
Ne?
derken bütün belgeler.
Belgeler.
Her dönem
Yani 9. sınıfa kadar aldığım belgeler. Bu video olana kadar.
9. 9 yapacağım o zaman ben.
İyi de bu kalem yazmıyor ya. Heh, yazdı tamam.
şu aşure günü etkinliği belgesi falan vardı.
Onlar da dahil mi?
Yok,
Onlara dahil mi?
Ha, onlar dahil değil.
hayır hayır.
Ha.
Normal okul belgeleri. Onur belgesidir, üstün başarı.
Karne dahil mi?
Karne değil, belge. Üstün başarıdır, onur belgesidir.
Bakın 9.
En fazla yaklaşan kazanacak. Çünkü bu sayısal bir soru.
İyi de oğlum ben yazdıkça siliyor bu kalem ya.
Ben 9 yazdım. 9. sınıf ya.
Tamam kaldıralım mı?
Umut'tan başka bir kalem al.
Tamam, sana şunu verelim.
Ver bana onu ver.
Al yaz.
Annen kopya çekiyor benden.
<laughs> Evet, ben de gördüm.
Ben yazdım zaten. Yazdım ben bak.
Heh.
Tamam Umut 9
Yazdığımı
Tamam.
demiş.
değiştirmiyorum.
Umut 9 demiş. 14.
14 15 Çok yakın cevaplar ama cevap
15.
Ha ben 9.
14.
Aa!
Ben kazandım.
I am the banda banda banda.
Arkadaşlar duydunuz mu? Ben kazandım. Ay düşüyordum ya.
Ya yani karmaşık bir soruydu aslında, neyse.
Geç.
Geçelim.
Evet.
Puanlarımızı veriyorum.
Siliyoruz.
Üçüncü soruya geliyoruz.
Evet, üçüncü soru tamam.
İlkokul, ortaokul ve lise okul numaralarını sırayla yazınız.
O ne lan?
Bu soruyu ben kimin bilebileceğini tahmin edebiliyorum.
İlkokul, ortaokul, lise.
Evet. Okul numaraları. Zaten 3 tane var. Üçünü de sırasıyla yazınız.
Lise, okul, birinci sınıf.
Annem birinde takıldı. Babamsa sallıyormuş gibi duruyor. <laughs>
İlkokulu bulamadım.
Tamam buldum. Kaldırayım mı?
Hayır hayır hayır, aynı anda.
En çok bilen kazanacak değil mi?
Aa.
Hepsini değil. 3 taneden en çoğunu bilen. Değil mi?
Göreceğiz artık.
Göreceğiz tabii.
İkisini de eşit bir mesela ikiniz de iki tane ya da ikiniz de bir tane bilirseniz beşer puan alacaksınız.
Baba ben sana bir tane kalem getireceğim.
Ne var lan?
Baba ben sana bir kalem getireceğim.
Umut
Tamam.
Peki yakın sayılar olursa puan var mı?
tamam var.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Yok.
Evet Hakem Bey, hazır mıyız?
Tamam, bitti benim.
Kaldırıyorum.
Kaldırın.
Ya kaldırmaya ne gerek var?
En üsttekinden emin değilim ya.
İlkokul 140,
140.202.
Baba alabilirsin.
ortaokul 1202, lise 1450.
Baba bak.
Sen?
Baba.
450, 1202, 1450.
Evet. İkiniz de iki tane bildiniz.
Tamam.
Al.
Aldım.
İlkokulun
Çünkü ikiniz de ilkokulumu bilemediniz.
Ben de alayım.
Bilemedik. Ben zaten
neydi ilkokul?
İlkokul numaram 882.
her an doğru ya vallahi.
Bakın.
Ortaokul 1202. Lise ise 1450. Umut'cum tamam çek,
Tamam, ortaokul
Evet.
gördük gördük.
Tamam.
liseyi bildik de.
Kaç puan aldık?
İkiniz de beşer puan aldınız.
5 puan. Tamam. Oğlum sen ilkokulu bitireli kaç sene oldu? Nereden hatırlayalım ya?
4 sene.
Yani.
Pek de bir şey olmadı yani. 4 sene var arada.
Evet.
Ben hatırlıyorum abimi.
880.
Dördüncü soruya geldik.
Dördüncü soru.
İddialı bir soru, bakalım bilebilecekler mi?
Çok iddialıyım.
YouTube'a ben ne zaman atıldım? İlk videomu ne zaman attım?
Atıldım. YouTube'dan ne zaman atıldım?
Hayır.
YouTube'a ilk.
İlk videonu ne zaman paylaştın?
Evet yazıyorum.
Gün, ay, yıl.
Yok artık. Günü de.
<laughs> Evet.
Günü nereden bilelim lan?
Hayır.
Oğlum ay ve yıl olsun.
Yaklaşan bilecek. Yaklaşan bilecek.
Ay.
Yani ortalama bir şey yazsak da ilkokulda, ortaokulda, lisede gibi.
<laughs> Yok.
<laughs> Ana sınıfında.
Yazıyorum.
Ben bilmiyorum.
Ay, bari en azından yılı bilirsin. Dur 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 aynı anda.
Bir dakika, ben daha bitirmedim.
Belki kopya çekecek annem.
Umut kopya çek oğlum.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Hayır, annem daha yazıyor.
Annen gördü tamam. Bitti.
22 Ağustos 2016.
Kaldı.
Sen?
Sadece 2016.
O zaman ben kazandım.
<laughs> Gerçek cevap 24 Ağustos 2016 idi.
Bakın.
I am the banda banda banda.
Yanlış, 2 gün yanlış.
Ama en çok yaklaşan.
2 gün
Bakın.
En yaklaşık.
<laughs> En çok yaklaşan.
sen 2 gün önce.
<laughs>
Tamam 2016. Ben 2016'nın bütün günleri kapsıyorum.
Gördünüz mü
Bunun içine
Gördük gördük.
arkadaşlar?
24 Ağustos 2016'da var.
Yiğit'ciğim kim kazandı? Söyleyelim.
Tamam.
Ben, evet.
Evet.
Kaç puandayım?
Sayıyorum.
Say.
Anne.
Tamam.
Babamla aramda 20 puan fark var.
Peki ben ne
Oo.
Benim, evet.
Babam şu an 25.
zaman?
Yani hep YouTube'la ilgili soru olacaksa ben şimdiden bırakayım.
Sen 5. Yok be, daha ilk YouTube sorusuydu bu.
Peki. Bundan sonrakiler için dedim.
Tamam.
Umut kaç?
<laughs> Bundan sonra var ama çok yok. Umut birinci götürüyor zaten. Umut 25 puan.
Çak.
Pardon.
Bravo.
Umut 40 puan. Yanlış söylemişim.
Oo.
Çak.
Tamam.
Oo aslanım be.
Tamam.
Yürü bakacağım ben size.
Evet, devam ediyoruz.
Yürü. Duydunuz mu arkadaşlar, yürü.
YouTube'da Umut sessiz sessiz.
Bir dakika anneciğim.
Hayır.
Beşinci soru. YouTube'da en çok izlenen videom kaçtı kaldı?
Tık mı?
Kaç tık aldı?
Kaç kez izlendi yani?
Kaç kez izlendi?
Yazıyorum.
Hiç.
Annem bakıyor, kopya çekiyor.
<laughs> Yine en çok yaklaşan kazanacak çünkü büyük ihtimal tutturamayacaklar.
Yazdım. Kaldıralım mı?
Bilmiyorum.
Yaptım.
154.000.
Bakın ben de
Bari sallasaydın anne, yaklaşırsın. Vey Umut 100.000 demiş. Yaklaştı.
101.
Evet. Cevap?
Ben 101.
Cevap annem bilmiyorum dediği için sen kazandın zaten.
Doğru cevap ne?
128.438 videonun çekildiği an itibariyle.
Vay. 128.438 izlenmem var tek bir videoda. Harikasın Yiğit'ciğim. Tebrik ediyorum.
Hangi videoydu bu?
6. O da vlogu. 6. soruya geçiyorum. En sevdiğim 5 kitaptan biri.
En sevdiğim 5 kitaptan biri.
Birini biliriz.
Biri. Yazıyorum.
Ben burada 5 tane kitap var. Bunlardan birisini bileceksiniz. Puanınızı alacaksınız.
Bir tanesini mi yazayım, hepsini mi?
Biri.
Bir tane yaz.
Peki, yazıyorum.
Ben
Tutarsa tutar. Mo'nun gizemi. Sen? Saftirik. <laughs> Cevap Fahrenheit 451, Şeker Portakalı, Sol Ayağım, Hayvan Çiftliği, Fareler ve İnsanlar.
Olur mu lan? Bu kitabı çok beğendiğini söylemiştin ya.
Ben bunu konuşmuyorum. Ya bunlar senin son dönemi, yani son okuduğun kitaplar.
Evet, son okuduklarım.
Ama en çok sevip bütün serisini aldıklarım vardı.
Saftirik.
Ya Yiğit'ciğim bu kitabı kaç kere anlattın ya, lütfen ya.
Bu soruyu iptal edelim.
Yani sen kendin bilmiyorsun ya, lütfen ya.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Anneme 10 puan.
Bak.
Ne?
Hayır, hayır, hayır. Yok.
Bakın görüyorsunuz mu?
Saftirik. Evet doğru. Umut.
Umut bilmiş.
Bakayım Umut.
Bütün saftiriklerin resmini
O
Çok güzel,
yapmış.
zaman ben ikinize de 10 puan mı vereyim yoksa ikinize de 0 mı diyeyim?
harikasın. Evet, ikimize de 10 puan ver. İkimize de 10 puan ver. Evet. Ya Yiğit sen...
7. soruya geldik.
Kazandım, Kazandım.
Okul hayatım boyunca en düşük not aldığım ders. Bir ipucu veriyorum. 4. sınıfta gerçekleşti.
4. sınıf mı?
Evet. Okul hayatım boyunca aldığım en düşük notu 4. sınıfta aldım. Hangi dersten aldım?
Allah düştü.
Dördüncü sınıfta.
Dördüncü sınıf. Dur.
Matematik değildir.
Yazıyorum. Yani Yiğit çok fazla
Evet,
Olsa olsa
kolay.
4.
güzel.
sınıfta zaten 4-5 tane ders var yani.
Olsa olsa
Bilirsiniz artık. Yaz, söyleme. Yazdıysanız çevirin. Türkçe dedi.
Türkçe güzel yazı.
Türkçe dedi. <laughs> Annem 1. sınıf mı diyorum? 4. sınıf. Din kültürü dersinden 70 almıştım. Bu benim okul hayatım boyunca aldığım en düşük nottu.
Bakın. 4
Ama senin yazın da
Kaç almış?
yaptı.
güzel değildi. Öğretmenin hep şikayet ediyordu.
Yani Yiğit'ciğim senin yazın hala çivi yazısı yani.
Evet. <laughs> E-okula gidin. Ya yazım çiviyası değil bu arada.
Bakın bakın.
Gördük evet Umut bildin.
Bakalım. Evet.
4.
<laughs>
4. Çok güzel.
Ama e-okula girin bakın en düşük notum din kültürü. 4. sınıf.
Peki.
0 puan veriyorum bu sorudan.
0 puan.
Yazık. <laughs> 8. soru.
8.
LGS için kaç kitap bitirdim?
Ama daha yeni video çektiniz.
İzlemedin mi videoyu?
İzlemedin mi videoyu?
Babam bir <laughs>
Babam annem videoyu izlememiş.
Aa.
Hem de benim videomu.
yeni daha kaç saat oldu? <laughs> Daha kaç saat oldu? Babam video çekti.
5 saat oldu.
Babamla beraberdiniz. Sen biliyor musun?
Babam say.
Sen biliyor musun?
He?
Videodan sonra ben saydım. <laughs> İkinize de söyledim. Hatırlıyorsanız hatırlıyorsunuz. İkinize de söyledim. Hatırlıyorum.
Videodaki toplam kitap sayısı.
Evet.
Ya atıyorum.
8. sınıf LGS'de bitirdiğim kitap sayısı daha.
Şimdi en çok yaklaşan mı kazanacak?
Dün şurada duruyordu kitaplar, sayabilirdiniz. Ki ben size de söyledim.
Hiç işim yoktu, kitap sayacaktım.
Yani.
Yazdım ben.
Bir dakika için ben de yazıyorum, dur.
Yazdım zaten. Niye saklıyorum benden?
Hayır sen yazmıştın, doğru, pardon. 80.
Sen?
80, 80, 160, 170.
170. Oha!
<laughs>
Yavaş babası.
Kaç?
Şimdi <laughs> bir hesaplamam gerekiyor. Arada kaç fark var?
Ya düştü.
Kaçmış?
129 kitap bitirdim.
Ben daha yakınım.
Babamla arasında 49 puan. Annemle arasında ise 39, 31.
51 puan. Sen kaç bitirdin? Bir dakika.
129 bitirdim.
129 diyor.
Vallahi mı lan? 129.
170'e daha yakın tabii ki.
Annemle arasında 41, babamla arasında 59 var.
100.
O yüzden annem bildi.
O zaman ben.
Hadi ya.
Dur
Arkadaş o videonun kameramanlığını da ben yaptıydım ama.
Abi dur, ben daha yapmadım.
Ha söyle söyle.
Abisi göstersin.
Sen de söyle hemen oğlum. Oğlum saçını düzeltiyor.
Ben harfleri yaptım sadece.
Ne oğlum?
Hadi göster.
Evet.
Dur daha olmadı.
Yaz bir rakam yaz oraya. Önüne de bir rakam koy. Önüne koy bir rakam.
Anne.
Evet. Bir sıfır da buraya koy.
Son kalan iki soru var.
Evet. Tamam. Tamam. Abisi Umut gösteriyor.
Göster Umut'cum. Umut'un göstermesinden sonra önemli bir şey.
Göstermiyor.
Wow.
10.000 mi? 100.000 mi?
10.000 kitap çok yaklaştı.
Tebrik ediyoruz Umut.
Ama yine Umut bildi. Aferin Umut.
Çok güzel yazmış.
Şimdi yeni soru geliyor ki şuraya bir dipnot düşmek istiyorum.
Durun, silmedim, silmedim.
Tamam, sil
Evet.
Son iki soru kaldı.
sil sen.
Annem bu iki soruyu da bilirse, bu iki soruyu da bilirse berabere olacak.
Puanla. Bilersen. Ha, ben
Ama babam bir soruyu bilirse kazanan belli olacak.
I am the banda banda.
Ona göre anne bu soruları dikkatli dinle.
Torpili soru olmasın ona göre.
Ama ben çok yaklaşıyorum.
Evet.
Umut çık çık çık.
Hem de çok güzel.
Bu ikisini de gel.
Neyse.
Evet.
Dokuzuncu soruyu annem bilir diyor.
Senin kolay dediğini ikimiz de bilememiştik.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Oh, oh, oh.
Dokuzuncu soru geliyor.
9. Umut dinle.
Doğduğum gün ile Umut'un doğduğu gün arasında kaç gün var? Pazartesi, salı, çarşamba gibi.
O ne lan?
İyi değil. Biriniz pazar, biriniz pazartesi doğdunuz.
<laughs>
<laughs>
Sen pazartesi.
Aa, yazıyorum cevabı.
Hayır, şimdi arada 6 gün mü var, bir gün mü var? Pazartesiden pazara mı sayacağız? <laughs> Pazardan pazartesi.
Baba sen bunu biliyor muydun? Doğru söyle.
Ben mi? Oğlum sayardım yani.
Hayır, ben pazar, Umut'un pazartesi olduğunu biliyor muydun?
Nasıl sayacaksın?
Herhalde bilmem mi yani?
Ya doğruyu söyle.
Gerçekten biliyor muydun?
Allah.
Doğruyu söyle. <laughs> Bilmiyordum.
<laughs>
O zaman puan anneme gidiyor.
Hayır.
Öyle bir şey.
Hayır olur mu öyle şey? Allah.
Bilmiyordun, annem söyledi.
Olsun.
Ay Allah.
Bana ne?
Hayır.
Söylemeseydin.
Hayır hayır.
Bir de derler.
Ya Yiğit'ciğim lütfen ya. İkinizin doğum tarihini de yazayım buraya.
Doğum tarihinde bir şey yok ki. Gün gün gününü.
Oha, onu Umut bile biliyor.
Evet. Bir dakika, puan kime gitti?
Ama bilemedim baba.
Lan niye? Allah Allah.
Ama bilmiyordu, bilmiyordu.
Yazmadım bile.
İtiraf etti, kendini itiraf etti.
Bilemedim baba.
Neyse hadi bak.
Evet, Arapça alfabesi var burada. <laughs> Yine Umut bildi, yine Umut bildi.
Evet. Son soru.
Evet, çok güzel.
Hadi Umut, yere.
Çin alfabesine de geçmiş.
Seni yerine alalım Umut.
Okul öncesi alfabe. Ben çözdüm.
Evet. Son soru.
Son soru.
Durun.
Bunu annem bilirse berabere, babam bilirse anneme 20 puan fark atmış olacak.
Ben bilirsem kazanıyorum.
Ben bilirsem.
Oo.
Evet.
Umut zaten birinci.
Umut bilirse zaten o zaten birinci ya.
Evet.
Hepsini biliyor.
Ben hepsini biliyorum ya.
İşte zurnanın cort dediği yerde.
Ona job dediği denmez ama.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Ya mu?
10. soru.
Evet.
Çok dikkatli dinleyin.
Çok dikkat.
Instagram'da benim kaç takipçim var?
Kim takip ediyor lan seni? Gidip döverim hemen.
Instagram'da benim kaç takipçim var? Bu videonun çekildiği gün 29 Ağustos saatler 8'i gösterirken Instagram <laughs> hayır.
Instagram'a bakabilir miyim? <laughs>
Ben yazmam istiyorum baba.
Instagram takipçi sayım kaç? En yaklaşan kazanır.
Annem bana bakıyor.
Ben bitirdim.
Ha tamam.
200 dedi. Annem.
34.
Ne?
134 pardon, yanlış yazmışım.
Tamam, ben kazandım.
134.
294 takipçim var.
Bakın.
Oo.
İşte Umut bilmiş.
Evet, Umut bilmiş.
Çok güzel.
Oo.
10.000.
10.000.
Burada en yaklaşan babam olduğu için puanı babama veriyorum.
Bir mi çok?
İkiniz de bildiniz.
Yiğit, isim eşya oynayalım mı?
Oynayalım.
Ha, <laughs> çekişmeli.
<laughs> Bu videodan sonra isim şehir hayvan videosu geliyor.
Çekişmeli.
Tamam. <laughs> Orada
Evet.
Yiğit'ciğim şunu gösterir misin?
Bye bye.
Yiğit.
I am the champion.
Bu Umut'cum al anneciğim, bu senin.
Çekil Umut, çekil.
Şampiyon sensin ya.
<laughs>
Evet, şampiyon Umut. Göster kamerayı anne.
Evet, öyle değil, böyle. Hı, evet gözüküyor. Seni buraya alalım.
Benim adım Umut. Merhaba.
Umut okuma yazmayı bile öğrendi bu videoda. Evet.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve
Peki benim kaç takipçim var Instagram'da? Kaç gönderim var?
senin Instagram'da 6 gönderim var.
Seni kim takip ediyor kız? He?
6 gönderim.
Al.
Annemin 6 gönderisi var.
Peki
Bye bye.
Batmış. Batmış.
en son yoğun olarak paylaştığım gönderiler ne?
Dur.
Bilmiyorum, en son sen düğünde bir fotoğrafımızı paylaşmıştın.
Hatta dün Sivas Sporlar'ın yaptığı
Ha evet, kök hücre bağışı ile ilgili bir şeydi. Sivas ve Sivaslı Arına Umut Ol kampanyasını annem her gün paylaşıyor Instagram hikayesinde.
isim. İnşallah yardımcı olur.
Evet, inşallah sağlığına kavuşur.
İnşallah diyelim.
Kapanışları yapın. Hatta ben de geleyim aranıza.
Gel.
Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.
Kameraya bir şey demek ister misiniz?
Evet. Abimi ben tanıyorum.
Ama o da beni tanımıyormuş.
Ama ben... <laughs> Neyse.
Ben bütün aileyi tanıyorum,
Evet.
Tamam. Evet.
tamam mı?
En çok
Yiğit Pekyiğit'e desteklerinizi bekliyoruz.
en iyi Umut tanıyormuş.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
En iyi Umut tanıyorum, evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize bakın. Bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.